Baba nasıl?
Hmm, dolmaya bayıldım.
Güzel mi?
Güzel olmuş değil mi dolma?
Hmm, enfes olmuş.
Tam Afyon işi ha.
Misafirine bu evin kuralları olduğunu söylemedin galiba.
Kapısını tıklattım ama çok yorulduğu için duymadı herhalde.
Bir misafirimiz eksikti.
Haftaya bir ağzı açık yesek Şeref.
Siz nasıl isterseniz babacığım, mutfaktakilere söylerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım. Buyur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Neyse, bir şeye benzemiş hiç olmazsa değil mi ama?
Öpeyim.
Ay ne yapıyorsun?
Seni bu huyundan zor kurtardık, bir de bu çıktı başımıza.
Anne. Rahat bıraksana kızı, bir yemeğini yesin ya.
Kusura kalmayın, sıradan geçeyim dediydim.
Hı.
Büyük baba, bunların hepsi Afyonlu değil mi?
Hı. Evet.
Bizim oraların adetlerini unutmuş gibiler. Yani bir sen kalmışsın vallahi.
İyi tamam, geç bakalım.
Hoş geldin Rukiye. Ben Mehmet.
Merhaba. Resminden daha yakışıklıymışsın enişte.
Gelsene böyle. Ben de Pınar.
Şu salatayı uzatır mısın bana? Bu kız en kısa zamanda gidecek. Eğer öğrencimden ayrılamam diyorsan... Hı.
Buyurun.
İster misin bundan?
Alabilir miyim o şeylerden?
Ay, yapamıyorum.
Ay bir şey olmaz, devam et.
tamam, Çekme.
Fark etmez, böyle de olabilir.
Nasıl becerdin Bunu ya?
ne? Ne yapayım?
Tamam.
Nasıl oluyor ya?
Al. Aa, ver. Bak böyle tutacaksın.
Böyle mi?
Bakayım ne yapıyorsun sen?
Bir yanlışlık yok değil mi? Bu böyle mi olacak?
Bakayım yardım edeyim mi?
Nasıl? Oluyor mu?
Bak bunu buradan tuttun. Buradan geçirdin. Ha? İşte bu kadar.
Çok karışık.
Ay sizi bu koca koca okullardan mezun edenin aklına şaşayım ben.
Aa.
Allah'ım ne olur dedem olmasın.
Böyle gizli saklı olacak şey değil. İşte.
Oh. Hay Allah ya.
Ay Tuğçe.
Tuğçe ya.
Çok mu geç kaldım?
Ay çok korktum.
Hayır aşkım benim.
Gel canım gel otur şöyle.
Ödüm patladı vallahi ya.
Tuğçe'cim.
Hadi al işlerini burada.
Heh, sen şunu al.
Bana bu mu kalmıştı? Hadi başla.
Al yine de bak.
Babacığım.
Hı, evet.
Ne olabilir acaba?
Ne bileyim bir şeyler geliyor. Bir sesler geliyor buradan ama.
Evet, bir inip bakalım mı baba?
Hadi hadi. Bu hızla. Oo, bir ayda zor biter bunlar.
Dede.
Ne oluyor burada?